Herkese merhaba, ben Yusuf. Bugün bir e, Minecraft Premium çekilişiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bir oyun videosu değil, e, bir çekilişle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar hemen e, çekilişe nasıl e, yaklaşık e, beş ya da e, sekiz, beş ile sekiz arası kadar bir e, premium vereceğim. Yani en fazla sekiz tane premium vereceğim. Şimdi hemen premium'a nasıl katılacağınızı e, söyleyeyim. İlk önce kanalıma abone olmak zorundasınız arkadaşlar. Abone olmazsınız kesinlikle ama kesinlikle e, çekilişe katılamıyorsunuz. Eee Diğer bir konu, e, katılmak için ilk önce abone olacaksınız. İkinci ve yorumlara isminizi ve soy ismini yazacaksınız arkadaşlar. İsminizi ve soy isminizi. Mesela senin adın Muhammed, Muhammed e, Ay Yıldız diye yazacaksın. Atıyorum. E, ismini, ismini ve soy ismini yazacaksın yorumlara. Ben e, çekilişe katılmak istiyorum. İsmini ve soy ismini yazacaksınız. E, ondan sonra işte kanala abone de olacaksınız arkadaşlar. Olmadığınız tak takdirde kesinlikle katılamıyorsunuz. Ondan sonra e, işte bu kadar arkadaşlar. E, dediğim gibi üç gün süresi var arkadaşlar. E, çünkü benim de vaktim yok. E, bayram yaklaştı. Bayram zamanı gelmeye başladı. Ne zaman bayram? yirmi dört kaçı vallahi bilmiyorum bayram ne zaman. Onu da bilmiyorum. üç gün, ayın on dokuzunda çekiliş biter ve üç, üç gün sonra e, çekiliş sonuçlarını açıklarım arkadaşlar. Evet, e, neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. E, umarım diğer videolarda görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.